Buti iki yüz elli lira, tulum yüz seksen lira, büstiyer yüz lira, çanta iki yüz lira, kolye altmış lira.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Evet, tarzın güzel. Beğendim bugün. Kombin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki bluzun rengin çok yakıştı. Kolye de orada güzel oldu.
Teşekkürler.
Yakıştı o dekolteinin. Hayatın verdin.
Kapatmak istedim, evet.
Evet. Evet, bu tartışmaları çok fazla ama sen iyi görünüyorsun.
Teşekkürler. Teşekkür ederim, sağ olun.
Yedi. Hah, bir şey daha ekleyeceğim. O kolye taktın sonra artık o renkli yüzükleri kullanma gerek yok.
Bu ikisine gerek yok mu?
Yani kullanmak istiyorsun, tek siyah yüzük kullanabilir.
Sadece bu.
Fazla.
Bayılıyorsun her yerine tak takıştır.
Ee, enerji veriyor bana.
Senin tarzın bu zaten. Farkındayım ama kolye zaten o kadar güzel ve o kadar gözümüzü alıyor ki hiçbir şey olmasaydı da olurdu.
<laughs> Çok büyük, evet.
Bir de sen çok güzel geldin, çok güzel yürüdün. Sırtında böyle bir kaban, bir palto, bir şeyle daha gelseydin aklımı da alırdın.
Ya aslında alacaktım ama şey altın rengi düğmeleri vardı. Kolyeyle beraber çok çakışıyor diye almadım.
Olmazdı.
Evet.
Dümdüz bir şey alsaydın beni bitirirdin.
Ha, evet.
Çok güzel göründün, çok güzel yürüdün, güzel taşıdın.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Sekiz Nazlı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Bluzun çok güzel, rengi şahane.
Çok teşekkür ederim.
Siyahla kullanmışsın. Kolye başka bir yerde daha iyi değerlendirebilirdin o kolyeyi. Çünkü alanı kalmamış.
Dekoltesini kapatmak istedim.
Ee, ama o da senin alacağın puanı etkiliyor tabii. O daha bir strapleste ya da böyle ne bileyim çok kapalı bir şeyde, öyle bir renkte olurdu ki.
Aslında küpe takacaktım da burası çok açık olduğu için burayı kapatmak istedim.
Keşke bir iğne falan taksaydın.
Ha, evet, buraya broş.
Evet, daha iyi olurdu. Ee, ben de ben sen de bu sivri burunları hiç sevmiyorum. Dön bakayım papucu. Evet, yani bir çok fazla bir sivri, çok frapan yapıyor seni. Zaten frapansın, o sarı saçların, makyajın, üstündeki renk çok güzel bir renk. Ee, çantan çok güzel. Geçen de almıştın ikinci.
Evet, ikinciye kullanıyorum.
Çok sade. Çok, ben böyle çantaları çok severim. Detaysız çantaya bayılırım.
Teşekkür ederim.
Evet, ben de yedi veriyorum canım.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen çikolata dağıttın.
Evet.
Biri de arkadan kavurma dağıtsın bari, Kurban Bayramı'ndayız.
Kurban Bayramı ama ben tatlı yerim, tatlı konuşalım istedim.
İyi yaptın. Allah'tan tatlı konuştunuz. Demek ki çikolata dağıtmasan ne olacakmış?
Yanmış.
Ama kızlara vermedi ki.
Belki de o yüzden. Ben çok beğendim Nazlı.
Kızmışlar. Çok teşekkür ederim.
Evet, Nur'un dediği gibi biraz kolyen fazla büyük. Birazcık daha dekolte görmek gerekiyor illaki. Ama senin bugüne kadar buraya geldiğin en şık halin bence. Buradan çıkan o siyah detayı da çok beğendim. Çok yakışmış.
Teşekkürler.
Küpelerini beğenmedim. Ha, küpeleri diyorum, yüzükleri pardon.
Küpelerim mi? Küpelerim yok.
Yok, küpeleri karıştırdım, yüzükleri demek istedim zaten.
<laughs> Yüzüklerim mi?
Sekiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. <laughs> Bayram hediyesi aldım.
Geçebilirsin Nazlı.